Venüs'e Yolculuk. Gökay uzun yıllar Türkiye'de uzay, uzay eğitimi almış, uzun boylu, siyah saçlı yirmi beş yirmi bir yaşında bir gençti. Astronot olmayı çocukluğundan beri istiyordu ve Venüs'e gönderilecek astronotların gideceği bir proje için seçilmişti. Gökay iki bin yirmi ikinin güneşli bir Temmuz sabahıydı. Gökay'ın uçağı sonunda Amerika'ya inmişti. Gökay taksiye binip taksicinin onu NASA Venüs uzay, uzay araştırma üssüne bırakmasını istedi. Her şey bir rüya gibiydi. Yıllardır eğitimini aldığı uzay araştırmasının sonucunu Venüs'e giderek alacaktı. Kampüsün kapısındaki görevli kimlik doğrulamasını yaptıktan sonra ona eğitim göreceği sınıfı, kalacağı odayı gösterdi ve, eş, ve o eşyalarını yerleştirdikten sonra ne yapacağını anlattı. Gökay kampüsü bina, kampüs binasının içine girip karışık kat ve koridorlar arasından yatakhaneyi bulmayı başardı. Kapıda yazdığına göre bu odada iki kişi kalacaklardı. Gökay eşyalarını dolaba hızla yerleştirip konferans salonuna gitti ve düşündüğünden çok daha fazla bir kalabalığın salonu doldurduğunu gördü. Bu kalabalığın çoğunu meraklı basın mensupları olduğunu anlaması uzun sürmedi. Bu sırada okulun görevlileri basın mensuplarını dışarıya çıkarmak için var gücüyle çalışıyordu. En sonunda salonda sadece seçilmiş astronot adayları kaldı ve sahneye resmi giysili bir kadın ve yanında iki asistanı çıktı. Kadın bu gezinin nasıl olacağını, amaçlarının ne olduğunu onlara anlatırken asistanları da harıl harıl not alıyordu. Kadın gerçekçi bir uzay simülasyonunda sınav yapılacağını ve sadece sınavı geçenlerin Venüs'e gönderileceğini söyleyince Gökay çok endişelendi. Çünkü yıllardır bu gezi için çalışıyordu ve yapamazsa bütün emekleri boşa çıkardı. Konferanstan sonra herkes odalarına çıktı. Gökay da odasına çıktığında oda arkadaşı çoktan odaya yerleşmişti bile. Odanın her, tara- her tarafına rock, rock yıldızlarının posterleri ve anlaşılmaz şarkı sözleri asmıştı. Gökay, Gökay'ın odayı ilk gördüğü haline hiç benzemeyen yeni oda düzeni, Gökay neredeyse hiç eşya koyacak yer bırakmıyordu. Gökay arkasından gelen bir ses duydu. Bu oda arkadaşıydı. Saçlarını değişik bir mor tonuna boya, boyanmış ve kesinlikle ilginç biriydi. Gökay'ı ilk gördüğünde bozuk bir şekilde İngilizce konuşmaya başladı. Gökay ve arkadaşı biraz uğraştıktan sonra birbirlerinin isimlerini öğrenip Yarınki simülasyon sınavı için çalışmaya başladılar. Gökay artık çok yorulmuştu. Yarın erken uyanmak için olabildiğince erken uyudu. Göz açıp kapayıncaya kadar sabah olmuştu. Gökay hemen görevlilerin verdiği alet çantasını alıp simülasyon odasına gitti. Odanın kapısına kimin ne zaman gireceği yazılmıştı. Gökay'ın geliş saatine iki saat daha vardı. Gökay ilk olarak kahvaltı etti, sonra biraz çalıştı ve iki saat dolmuştu bile. Kapıdaki görevli onu ve birkaç kişiyi daha içeriye çağırdı. Altı kişilerdi. Simülasyon odası Gökay'ın düşündüğünden çok daha genişti. Görevli herkesin eline içi dijital ekranlarla kaplı astronot başlıkları verdi. Bunlar tıpkı her, bunlar, bunları taktıklarında her şey tıpkı uzayda gibi görünüyordu. Uzay mekiğine benzer bir şeyin içine girdiler ve simülasyon başladı. Mekik tıpkı gerçekmiş gibi ses çıkarıp titriyordu. Gökay ve mekikteki herkes eğitimlerde öğrendikleri şeyleri yapıp mekiği sürüyor, eşyaları sabitlemeye çalışıyor ya da ranzaları açmaya çalışıyorlardı. Birkaç dakika sonra mekik yörüngeye girdi ve herkes biraz olsun rahatladı. Daha sonra herkes devrik İngilizce cümlelerle birbirlerini tanımaya çalışıyorlardı. Ama pek başarılı olamıyorlardı. İçlerinden biri tahtaya isimlerini yazmalarını önerince herkes birbirinin isimlerini öğrendi. Gökay bir kıza nereli olduğunu sordu. Kız Gökay'ın Türk olduğunu anlayıp ona Japon olduğunu Türkçe bir şekilde söyledi. Gökay mekikte tek Türkçe bilen kişinin kendisi olmadığını öğrendiği için mutlu oldu. Kızın adı Meiko'ydu ve on beş yaşında Türkiye'ye taşınmıştı. Ama beş yıl sonra Japonya'ya geri dönmüştü. Gökay mekikteki diğer kişilerle tanıştıktan sonra kendini daha rahat hissetti. Ama bu rahatlama pek uzun sürmedi. Çünkü içlerinden biri protein hapı dolabının kilitli olduğunu ve besin alabilecekleri tek yerin dolabın içindeki haplar olduğunu söyleyince herkes mekiğin her tarafındaki anahtar aramaya başladı. Gökay bir kızın dolabın kilitli olmasından dolayı hepsinin açlıktan öleceği hakkında söylenmesine ve tıpkı ona benzeyen bir başka kızın cebindeki çakıyla dolabı açmaya çalıştığını gördü. Kızın yaka kartında ismini okudu. Kızın ismi Julie'ydi. Anlattığına göre buraya çok istediği için gelmişti. Kısa sarı saçları vardı ve buraya Fransa'dan gelmişti. Julie birkaç dakika sonra amacına ulaştı ve dolaptan hapları çıkarıp kilitli olmayan bir dolaba koydu. Bu sırada kısa boylu siyah saçlı bir adam, siyah saçlı bir adam Adam tedirgin bir biçimde herkese radarı gösteriyordu. Ve adı Ciel'di. Ciel buraya İngiltere'den anne ve babasının isteğiyle gelmişti. Gökay radarın yanına gidince büyük bir uzay çöpü yığınının mekiğe yaklaştığını gördü. Herkes birden paniklemişti. Bazıları ise gemiyi hareket ettirmek için kontrol tuşlarının olduğu tarafa yanaşıyor ama Meiko onları engelliyordu. Herkes geri çekilince Meiko sakin kalmalarını ve gemiyi sakinliğini koruyan birinin hareket ettirmesini önerip Gökay'ı işaret etti. Birden herkes Gökay'ı gördü ve ondan mekik kullanmasını istediler. Gökay, ba- Gökay başka seçeneği olmadığını anlayıp koltuğa oturdu. Motorlara güç verdi ve dümeni kuzeye çevirdi. Motorun gücünü sürekli arttırmak zorunda kalıyordu çünkü uzay çöpü çok daha hızlı bir biçimde onlara yaklaşıyordu. Julie kararlı bir biçimde lazere doğru yürüdü ve her ihtimale karşı lazeri açtı. Sel Julie'yi lazeri açarsa motorlara giden gücün azalacağını anlatmaya çalışıyordu. Ama kız dinlemiyor gibiydi. Lazeri boşluktaki bir noktaya çevirdi ve yavaş yavaş lazeri ateşlemeye başladı. Artık motor fark edilir biçimde yavaşlamıştı. Gökay Julie'ye durmasını söylese de Julie lazeri kapatmıyordu. Birden Julie'nin lazeri doğrulttuğu yerden hızla bir göktaşı yaklaşmaya başladı. Julie hemen lazeri ateşleyerek cismi patlattı. Göktaşının patlayan parçaları mekiğe çarpıyor ve uzay çöpü gittikçe yaklaşıyordu. Artık lazer kapandığı için motorlar daha hızlı hareket ediyordu. Mekik aniden hızlandı ve uzay çöpü çarpmadan kurtulmayı başardı. Bu olayın etkisi etkisi üzerlerinden çok çabuk kalkmadı. Artık çok yorulmuşlardı ve uyumak istiyorlardı. Protein haplarını yutup uyudular. Ciel ve Meiko gece dönüşümlü olarak nöbet tuttular. Sabah Gökay uyandığında herkes çoktan uyanmıştı. Ama mekikte değillerdi. Gökay çok şaşırdı. Ne olduğunu Julie'ye sordu. Julie gülümseyerek Gökay simülasyonun tamamlandığını söyledi. Gökay bütün bunların simülasyon olduğunu, aslında uzay mekiğinde uzaya gitmediklerini hatırladı. Yani bunların hiçbiri gerçek değildi. Bir asistan onlara dört saat sonra sonuçların açıklanacağını söyledi. Gökay görevliye simülasyonda ne kadar zaman geçirdiklerini sordu. Görevli ona yaklaşık olarak bir gündür simülasyonda olduklarını söyledi. Gökay yemek yedi, dinlendi, etrafı dolaşıp neler olduğunu tekrar düşündü. Bütün bunları ailesine anlatmak istiyordu. Dört saat çoktan geçmişti. Gökay konferans salonuna gitti. Projenin başkanı gülümseyerek elinde bir liste tutuyordu. Salon iyice dolmuştu. Venüs'e gelecek kişilerin isimlerini okudu.
Luna Sydney, Jessica Hope, Julie Sam. Gökay iyice heyecanlandı. Takım arkadaş, arkadaşı Julie seçilmişti. Kendinin de seçilip seçilmeyeceğini merak ediyordu. Hunt San, Ciel France, Gökay Öztürk. Gökay kulaklarına inanamadı. Venüs'e gidecekti. Adı en son okunduğu için neredeyse hiç ümidi kalmamışken seçildiğini öğrenmek onu çok mutlu etti. Hemen ailesini ve arkadaşlarını arayıp mutluluğunu onlarla da paylaştı. O gece neredeyse hiç uyuyamadı. İki hafta sonra Venüs'e gidiyordu. Gökay şunu anladı. Başarı tesadüf değildi. Yıllarca çalışmasının sonucunda amacına ulaşıp başarılı olmuştu.